Merhaba bayanlar, size bu firketeli bir oya anlatacağım. Ben aralarına şöyle boncuk koydum. Kuyumcu kafeslerin içine. Şimdi buraya örneğimizi yapmak için arasına bir tane boş kuyumcu kafesi yapacağım. Şöyle. Kuyumcu kafeslerimdeki incileri nasıl olduğunu da göstereyim size yaptığımı. Geldim. Geri geldim. Ve sadece boncuğumu buraya geçirip iğneme geçirdim. Şöyle ittim. Elimle de tutuyorum. Bu kadar. Bir tane araya bırakıyorum. Birine taktım, birine takmadım boncuğu. İkinciye taktım. <clears throat> Şimdi firketeli olan yeri göstereyim. Bir tane daha boncuk lazım. Şimdi filketemi alıyorum. Elimde tutuyorum. Her zamanki gibi 10 kere doluyorum. 10 kere doladım. Burada bir tane boş kuyumcu kafesi bırakmıştık. İğnemi oradan geçirdim. Ve filketimin altından geçirdim. Şöyle ortalayıp sonra sıkıyorum güzelce. İyicene sıkıştırın. Şimdi buraya tekli sinek kanadı yapacağım.
Pırpırın içinden geçiriyorum. Şimdi buraya bir tane daha boncuk takacağım. Ben boncukları cam boncuklardan kullandım. Şöyle cam boncuğu kullandım. İğnemi geçirdim. Sadece çekiyorum şöyle. Ve altına yeşilden üstüne atıyorum şöyle net alayım diye. Şöyle ipimi attım. Elimle tuttum. Boncuğum oynama yapmaması için şöyle aldım. Ve boncuğu tuttum elimle. Sıkıştırmadan boncuğumuzu kontrol edeceğiz. Büyük ya da küçükseydi ipimiz ayarlayacağız. Ve sıkıştırabiliriz. Sıkıştırdım. Ve kesebilirim ipimi. Firketemi çıkarıyorum. Şimdi diğer renkli ipimi aldım. Boncuğun bu tarafından geçiriyorum. Ve düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Şimdi boncuğun bu tarafından, çünkü boncuk arada kalsın istiyorum. Buraya pırpır gibi yapacağız. Boncuğum içeride kalmadı. Boncuğumu içeri çekiyorum. Şimdi oldu. Şu 2, 4, 6, 8 tane yapacağım için sinek kanatlarını biraz buradaki pırpırımı büyük bırakıyorum. Ve sıkıştırdım. Geri geliyorum. Düğüm atıyorum sadece. İpimi bu tarafa doğru çekiyorum. Şimdi buraya 8 tane sinek kanadı.
Şöyle bir, 2, üçüncü olacak. 3, 8 tane yaptım ben. İpimi kesiyorum. Şöyle. Arasına beyaz inci de kullanabilirsiniz sizler. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kolay gelsin bayanlar.